Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün e, iki kere tarot açılımı yapacağız. İlki genel olarak aşk hayatında sizi neler bekliyor? Onun için kartlarımı karıyorum. Daha sonrasında iki bin yirmi üç yılı için terazi burcu, yükseleni terazi olanlar için tarot açılımını gerçekleştirelim. Öncelikle genel bir açılım yapalım. Sevgili dostlarım, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İlk önce genel bir açılım yapacağız. Bu video karşına çıktıysa senin niyetine açılım yaptım. Kartlar bakalım senin için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Gördüğünüz üzere <laughs> ilk kartım güneş kartı. Güneş kartı aydınlanmayı, mutluluğu, yeniden başlangıçları simgeler. Ferah ve iyimser bir sürece gireceksin. Aşk hayatında, ikili ilişkilerde yeni bir döneme başlıyorsun artık. Ee, sevdiklerinle yeni başlangıçlar, gezmeler, seyahatler söz konusu olabilir. İsteklerine kolayca ulaşacaksın. Eğer istediğin ilişkide huzursa, sevmek, sevilmekse güneş kartı çarçabuk e, kolayca ulaşacağını söyler. Hayatın aydınlanacak, enerjin yükselecek, bilgilerin artacak, kaderinde kötü bir dönemin bittiğini, aşk hayatında yeni bir dönemin başladığını söyler. Kariyer olarak da, iş olarak da gerçekleri olduğu gibi kabul etmelisin. İlişkilerde, ikili ilişkilerde huzur, mutluluk, kalıcı e, beraberliğe ve ilişkilerin yükselmeye gideceğini de söyler güneş kartım. Gelelim tılsım altılısına. Sen cömert bir insansın. İnsanlara yardımsever olmayı, yani onlara destek vermeyi seviyorsun. Ama birazcık kenara çekilme vakti. Hayatta insanların ilişkilerine yardım, destek çabalayabilirsin ama birazcık da kendin için çabalaman lazım. Hak ettiğini alacaksın. İlişkilerde o hak edilen sevgiyi, hak edilen mükafatı alıyorsun. E, girişimlerin boşa çıkmayacak ve istemsiz olarak yüce bir yardım, destek göreceksin. E, borçlarından, e, seni kötü olarak e, gördüğün, adlandırdığın olaylardan sıyrılacaksın. Gelelim tılsım ikilisi kartıma. Yanlış, yalnız ilişkilerde biraz geniş bir açıdan bakmalısın. Tamam, risk almalısın. Bak şöyle bir olay var. Eğer bir insanı seviyorsan sevgiyle onunla evlenebilirsin ama sevgiyle aynı zamanda yollarını da ayırabilirsin. Yani ayrılık da olabilir, mutluluk da. Risk almalısın ki yaşayıp görmelisin. Ha bakalım ne olacak deyip kenara çekilmemelisin. Değişeceksin. Bu ilişki başlangıçlar seni değiştirecek, mutlu edecek. Yenilikler, başarı, aynı zamanda ilişkindeki o, o rahatlık, mutluluğun ardından e, hayatında da birçok konuda düzen, mutluluk, huzur söz konusu olacak. Tekrardan Gelelim diğer kartıma. Aşıklar kartı. Evet, geçmişi örtü çek diyor zaten net bir şekilde. Yeni bir düzen, yeni bir ilişki istiyorsan geçmişi geride bırakmalısın. Süregelen yaşantına yeni bir yol almalısın. Aşk, sevgi konularında mümkün olduğu kadar iyiye işaret gösterir aşıklar kartı. Duyarlı olacaksın. Karar zamanı. Mutlu mu olmak istiyorsun, evlenmek mi istiyorsun, huzur mu istiyorsun? Bir karar zamanı var. Karşılıklı çekim söz konusu olacak iki, iki, ikili ilişkilerde umutsuz kalınan bir durumda, yani hissiyat olarak öyle diyeyim. Kafanda hissiyatın, ben bunu hissediyorum deyip bir çözüm üreteceksin. Gelelim adalet kartına. Adalet istiyorsan hayatına yeni bir çizgi çekmen lazım. Artık geçmişi bir bırak. Sana yapılan edilen adaletli şekilde karşılık alacak. Bunu bir bil, tarafsız yaklaşmalısın. Doğru yargı er ya da geç verilecek. Ee, sorumluluklarını üstlenmen lazım. Ee, bu arada gerçek bir mahkemede senin istediğin gibi sonuçlanabilir. Bunu da söyleyeyim. Ee, saygı duyulan, sözü güvenilen bir yapım var. Ee, maddi manevi olarak rahatlayacaksın. Biraz önce de dediğim gibi e, huzuru ikili ilişkilerde bulduğunda tekrarında devamı da gelecek. Gelelim tılsım beşlisine. Evet, şu an zor bir dönem geçiriyor olabilirsin. Bunalmış, sıkıntılı, bu seni anlatıyor. Kayıpların, para sıkıntısı, aşk, sevgi, ayrılık, yalnızlık, hüzün, mutsuzluk aklına gelip gelebilecek ikili ilişkilerde sorunları söylüyor. Çok yorulmuşsun, çok bunalmışsın. Yani senin ilerlemeye gücün yok çünkü yaşadığın kötü durumlar tekrar boy verir diye korkuyorsun. Dikkatli olman lazım. Son kartım değnek dokuzlusu. Kendi gücünle ayakta duruyorsun. Tekrar bir mücadele seni bekliyor. Zeminini iyi seç. Ayağını yere sağlam bas. Esas problem hala senin içinde. Kimse de değil sorun. Bunu söyler değnek dokuzlusu kartım. Ee, sürekli kendini koruma içgüdünüyle öne atıyorsun. Zafere ulaşsan da her şey iyi gitse de bir aksilik mi çıkacak, bir problem mi çıkacak? İlişkinde mutlusun ama sorun arıyorsun. Bu yanlış. Rakiplerini yeneceksin. İkili ilişkilerde lütfen üçüncü faktörleri at kenara, yoksa sana huzur vermezler. Evet arkadaşlar, genel olarak tarot açılımım bu kadardı. Şimdi geleceğim kartlarımı hemen hızlı hızlı karayım. Sevgili teraziler, yükseleni terazi olanlar, bakalım iki bin yirmi üç yılında sizleri neler bekliyor? Aynı zamanda Hacer'le Kahve Falı kanalımda Terazi Burcu'nun iki bin yirmi üç yılı için kahve falı mevcut. Genel kahve falını bakımında gerçekleştirdim. Bakalım teraziler, kartlar sizin için neler söyleyecek iki bin yirmi üç yılında. Evet, evet, çok çok güzel.
Evet. Biraz önce kahve falını baktım. Bildiğin kahve falıyla nasıl örtüşüyor? Kartların bu şeyleri çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Evet. Sevgili teraziler, yükseleni terazi olanlar. Evet, Joker kartım. Sen gerçekten her ne kadar işte kendini koruma içgüdüsüyle, savunma içgüdüsüyle ön plana atsan da kendine içsel olarak saflığın söz konusu, iyimserlik babında söylüyorum. Yeniliklerim var. iki bin yirmi üç yılında yeni başlangıçlar yapacaksın. Öğrenme isteğin artacak. Her şeyi çarçabuk kavrayacaksın. Karar alırken dikkatli olmalısın. iki bin yirmi üç yılında başarıyı yakalayacaksın. Ee, şaşıracağın birçok olay olacak. İç sesine kulak ver. Açık ve net ol. Hiç çekinme hiçbir şeyden. Ee, bilinçli e, olaylarda bilinçli davranman senin için iyi olacak. Neşeli olacaksın. Eğlenceli bir sürece gireceksin. O bu hayatındaki şansını doğru kullandığında emin ol başarı da seninle birlikte gelecek ve boşa çıkmayacak, öyle söyleyeyim sana. Gel gelelim aşıklar kartına. Yeteri kadar ikili ilişkilerde sınandın. iki bin yirmi üçte artık bunlardan sınanmak istemiyorsun. Geçmişe örtü çekme vaktin. Evet, tek bir artık sevgiye adapte olacaksın ve mutluluğu istiyorsun. Aşk, sevgi ilişkilerinde seni derinden etkileyecek bir birlikteliğe adım atabilirsin. Daha anlayışlı insanlar istiyorsun. Evet, karar zamanı evlilikler için, ilişkiler için bir karar zamanı. Karşılıklı çekim gücü söz konusu, bunu da söyleyebilirim. Umutsuz kalınan bir durumda hissiyatlarınla ortaya çıkacak artık çözümü de söyleyebilirim. Gelelim kılıç üçlüsü kartıma. Evet, şimdi bir hayattan uzaklaşmak istiyorsan iki bin yirmi üç yılında bunu gerçekleştireceksin. Hiç merak etme. Ee, kart aslında olumsuz ama etrafı olumlu kartlarla çevrili olduğu için senin yeni başlangıçların var. Ama şüpheciliğin, belirsizliğin her zaman devam edecek. Geçmişte o kadar üzülüp ağlamışsın ki aldatılmışsın, gerilimler olmuş, umutsuzlukların olmuş, aşk üçgeni, üçüncü faktörler ve seni ruhsal, psikolojikmen yormuş, bitirmiş. Bu aldatma anlamında şey değil. Yani üçüncü faktörden kastım. Karşındaki insanın ailesi de olabilir, ondan sonra mesleği de olabilir. Bu gibi konularda tekrardan sınanmak istemiyorsun iki bin yirmi üç yılında. Evet, gel gelelim tekrardan diğer kartıma. Diğer kartım ise emeklerinin karşılığını, tılsım yedilisi bu arada, emeklerinin karşılığını almak istiyorsun. O kadar çok yani bir şeyler yapıp çabalamışsın, artık iki bin yirmi üç yılında emeğimin karşılığını almalıyım. Ama bu arada iki bin yirmi üçte sağlığına dikkat ediyorsun. Kartımın anlamlarından bir tanesi de budur. Yeteri kadar hayal kırıklığım var ama henüz her şeyi yitirmedin. Hala şansın senin yaver gidecek. Ee, büyük gelir getirmeyecek işlere kalkışma iki bin yirmi üçte seni yorabilirler. Olumsuzluklara rağmen iyi bir şansın olacağını da söyler. Çaba ile kazanacağım parasal konuları da ortaya koyar. Evet, diğer kartıma gelecek olursak Kupa Şövalyesi. Şimdi huzurlu, mutluluk dolu, sakin bir yaşam tarzı istiyorsun. Bunun için çok hassassın. Hayal kırıklıklarını geri planda atacaksın. iki bin yirmi üçte senin ee, peşinden koşacak insanlar var. Hacer dedi dersin. Olaylara ama birazcık objektif bakmalısın. Ee, seni kırıp inciten birisi kapını çalabilir bu arada. Ee, tembellik sana göre değil. Ara ara bunalabilirsin. Karşına çıkan insanları teyit etmeyi hiçbir zaman bırakma. Çünkü tam tamıyla güven duygusu vermiyorlar. Öyle diyeyim yani. Ee, tekrardan karakterin çok iyi oturmuş ama bazen e, sevgiyle kararlar aldığın için çok bunalıp yoruluyorsun. Diğer kartıma gelecek olursam kule kartı. Evet, insanlar birer birer gerçek anlamda ve mecazen gözünden düşecek. E, fincanda da <laughs> söylemiştim bunu, insanları ayıklayacaksın. Hayatında ilk başta insanlar senin için büyük kayıplar gibi gözükebilir ama sonrasında diyeceksin ki telafi edilebilir bunlar. İyi ki gitmişler. Enerjini doğru kullan. Ani değişimler seni biraz şaşırtabilir. Bu arada kaderinde kötü bir dönem yaşamışsındır. iki bin yirmi üçe bunu yansıtırsan bunalırsın. Hayatından her çıkan insan için öldüm bittim depresyona girmene, üzülmene gerek yok. Bu arada süregelen yaşamında değişiklikler yapacaksın. İnançlarında yükselmeler söz konusu olacak. İşin, parasal konularda yeni adımlar. İlk önce bir şeylerin yıkılıp e, bitmesi gerekiyor ki senin için daha iyi, daha güzel adımlar atılabilsin. Son kartım ise sevgili teraziler, yükseleni terazi olanlar. Evet, görselde gemiler e, limana doğru yol almakta. Bir e, tüccar bunu izlemekte. Burada başarı ile sonuçlanacak bir olayın söz konusu olduğunu söyler. Önüne açılan güzel geleceğin farkına var, pozitif düşün diyor. Çok çaba gösterdin, artık olumlu karşılanacaksın. Gelecekle ilgili e, düşüncelerine biraz ara vermelisin diyor. Kendine güven, sözü dinlenen bir insansın. Güzel teklifler olacak. Geleceğe yönelik sağlık planları var. Risk al ama fazlası seni yorabilir. Güçlü birisinden destek alacaksın. Yeni adımlar, yenilikler senin için söz konusu sevgili teraziler, yükseleni terazi olanlar. Evet, iki bin yirmi üç yılı için tarot açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoş kalın, hoşça kalın.